Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kazandibi yapacağız. Şimdi geçimine başlıyoruz. Bizim tepsimiz küçük olduğu için 3 porsiyonluk, onun için az yapacağız. Şimdi 3 su bardağı sütümüzü tenceremize ilave ediyoruz. Ve 1 su bardağın yarısı unumuzu ilave edeceğiz. 1 su bardağı şekerimizi ilave edeceğiz. Hiç durmadan karıştırıyoruz. Topak topak olmasın diye. Daha sonra 1 çorba kaşığı tereyağı ve 1 paket vanilya ekleyeceğiz. Kıvam aldıktan sonra yavaş yavaş kıvam almaya başlıyor. Halisenin mutfağında her şey birebir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz tariflerimi. Şimdi vanilyamızı, tereyağımızı ekledik. Şimdi tepsimizin altını yağlıyoruz. Biraz bol yağlıyoruz. Daha sonra pudra şekeri, toz şeker de ekleyebilirsiniz. Biraz toz şeker de ekledim. Ve şekerimiz çok az böyle baloncuk olduktan sonra az kremamdan koyuyorum. Yaptığım harçtan koyuyorum. Ve altı karamelize olduktan sonra diğer harcımı üstüne döküyorum. Şimdi yavaş yavaş oluyor. Karamelize oluyor. Şimdi tam oldu. Tuttu dibi. Ve şimdi diğer harcımı üstüne döküyorum. Ve 2 saat buzdolabında beklettiriyorum. Kanalıma buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Herkese afiyet olsun. Şimdi servis yapıyoruz. Ben tek başıma çektiğim için biraz zorlandığım için tabağa koyduktan sonra çekeceğim. Şu anda zorlanıyorum. Gerçekten tadı harika oldu. Çok güzel, birebir. Herkese afiyet olsun.